Anlaşılan baban gelmeyecek bebeğim. Ne yapalım? O zaman biz ona gideriz. Yaman,
Daha konuşacak ne kaldı?
otur istersen.
Hayır. Oturmayacağım. Konuşalım, hemen gideceğim. Feraye.
Doğum günümde barda kavga ettiğin adam. Onu gördüm.
Ne? Ben o adamı komada biliyorum. Emin misin onu gördüğüne?
Eminim. Dünkü davette. Eve girmiş. Silah vardı. Zorla alıp götürdü beni.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen ne anlatıyorsun ben? Ben doğru mu anlıyorum şu an? Bora Bakırcı herkesin ortasında bizim eve gelip seni kaçırdı. Öyle mi? Ha? Feraye ne yaptı sana bir şey? Dokundu mu sana? Ha?
Yok. Yok. Hiçbir şey yapmadı. Dokunmadı. Ama o kan. O kan da vardı. O kanı çok hırpaladı. Neredeyse öldürüyordu.
Öldüreceğim.
Yaman. Yaman sakın lütfen. O adam kafayı takmış size. Sizinle oynayacakmış. Öyle dedi.
Tamam, ne dedi başka? Ha? Ne dedi, ne anlattı sana?
Hiçbir şey demedi. Geri döndüm dedi sadece.
Bak bu olay o Bora denen herifle benim aramda, tamam mı? Sen hiçbir şey yapma, ben halledeceğim her şeyi.
Yaman dur. Dur ne olur.
Gitme onun peşinden. Uzak dur ondan lütfen. Yaman o adam normal biri değil o. Değil, yemin ederim anladım ben.
Feraye, sen kendini koru. Tamam mı, sadece beni düşünme. Bir şeyler hallolana kadar da dışarı sakın ki yalnız çıkma. Tamam mı? Ben halledeceğim her şeyi.
Yaman, sana bir şey olursa ben kendimi affetmem.